Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu bölümü bulmak, e, bu kitapları bulmak Türkiye'de yaşayan birisi için oldukça zor. Bu Guilliman'la İmparator'un konuştuğu ve e, işte İmparator'un Mortarion'la dövüştüğü falan bölümleri e, buldum. Size bunları okudum. Ama bayağı bir emek e, istedi. O yüzden beğenip e, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız böyle e, videolar daha çok gelir. E, lore hakkında istediğiniz bölümleri kitaplardan bulur size okurum. Umarım hoşunuza gider. Beğenip paylaşıp yorum yaparsınız. Şimdi arkadaşlar benim bu kitapta birazdan size anlatacağım İmparator ile Guilliman'ın konuşmasında şöyle bir yön var. İmparator ile Guilliman, e, Guilliman Haçlı seferlerine başlamadan önce dirildikten sonra İmparatorun sarayına geliyor ve konuşuyorlar. Ama bu konuştukları kitapta e, neler konuştuklarından çok bir şey bahsetmiyor. Bunu daha sonraki farklı romanlarda, farklı e, bir serinin e, romanında Mortarion'la dövüşürken, Mortarion'dan darbe aldıktan sonra Guilliman hatırlıyor. Şimdi burada birkaç tane ihtimal var. Bu konuşmayı dinlerken aklınıza tutmanız gereken. Birincisi, İmparatorun birden fazla kişiliği olduğu. Yani imparatorun insan kişiliği, imparatorun imparator kişiliği, imparatorluğun Warp'taki tanrı ruhu. Bu yüzden imparator birden fazla cevap verecek konuşma boyunca. Yani tek bir cevabı olmayacak imparatorun. Bunu aklınızda tutun, bu birincisi. İkinci seçenek şu arkadaşlar. İkinci seçenek, imparator gerçekten çocuğuna bir nesne gözüyle bakıyor, bir silah gözüyle bakıyor, ona değer vermiyor. Bu ikinci bir seçenek ki ben bu seçeneğe katılmıyorum. Üçüncü seçenek de şu. Warp dediğimiz yer, kaos dediğimiz yer sürekli akışkan ve değişken bir şey. Şu an imparatorun ruhu da Warp'ta olduğu için ve sürekli değişen bir evrende olduğu için verdiği cevaplar da anlık olarak değişiyor olabilir. Bu yüzden aynı zamanda Guilliman'a hem oğlum hem de başarısızlığım, hem ümidim, hem e, felaketim diyor olabilir. Bunu aklınıza tutun. Yani imparatorun verdiği cevaplardan vay şu sonuç çıkar, bu sonuç çıkar demeyin. Birçok insan işte wikisinde şurada burada e, bu konuşmayla ilgili işte şey yazmışlar. İmparator Guilliman'ı şöyle görüyor, böyle görüyor, nesne olarak görüyor, silah olarak görüyor. Hayır. İmparator Guilliman'ı oğlu olarak görüyor, İmparator Guilliman'ı silah olarak görüyor, İmparator Guilliman'ı başarı olarak görüyor, İmparator Guilliman'ı umudu olarak görüyor, İmparator Guilliman'ı başarısızlığı olarak görüyor. Aynı anda birden fazla gelecek mümkün, aynı anda birden fazla varoluş ve konuşma mümkün. Çünkü imparatorun ruhu Warp'ta ve Warp'ta olduğu için aynı anda birden fazla şey mümkün olabilir. Tıpkı İmparatorla Horus'un dövüşünü anlattığım videoda gibi, videodaki gibi orada da Horus diyordu ya, babamı hem seviyorum hem babamdan nefret ediyorum. Aynı şey e, burada da geçerli. Warp'ta bir şey siyah ya da beyaz olmak zorunda değil. Aynı anda hem siyah hem beyaz olabilir. Bunu unutmayın. Bu e, kitabı ben size okurken.
Bir an için kapkaranlıktan başka hiçbir şey yoktu. Hissediyor musun kardeşim? Mortarion'un sesi hiçbir yerden gelmeyen alaycı bir fısıltıydı. Warp'u hissediyor musun? Acı geri döndü ve Guilliman kükredi. Derisi yanıyordu, kemikleri buz gibiydi. Organları yüzlerce bıçak yarası gibiydi. İsimsiz bir karanlığa düşüyor, defalarca takla atıyordu. Savaşma onunla kardeşim diye fısıldadı Mortarion ve sesi kulağının dibindeymiş gibiydi. Kabul et onu ve büyük baba seni esirgeyecek. Bana katılabilirsin. Birlikte diğer kardeşlerimizi devirebilir, sahte tanrıları alaşağı edebilir ve galaksiye sonsuz ölüm ve yeniden doğuş yenilenmesini getirebiliriz. Guilliman cevap veremiyordu. Acı ona her seviyede saldırıyordu. Varlığının her parçası acı çekiyordu. Acıyor değil mi dedi Mortarion. Sesi acı çekenin kendisi olmadığına neredeyse pişman gibiydi. Guilliman acının henüz onu bulamadığı küçük bir köşeye, derinliklere indi. Orada bir ışık vardı. Oraya kaçtı. Bilinç kaydı ve iki kişi oldu. Kendisinin iki farklı zamanda iki farklı versiyonu. Taht odasının kapısının önündeydi. Bu ilginç dedi Mortarion'un sesi. Bu sakladığın bir anı. Babayı görmeye mi gittin? Şimdi onun seni korumasını mı istiyorsun? Ne kadar dokunaklı. Hala dilsiz dudaksız kelimesiz olan Guilliman sadece gördüklerini yeniden yaşayabiliyordu. Trajan Valerius'un büyük kapılarının açılmasını emretti. Sözleri zamanda bozulmuş bir karmaşaydı. Hareketleri korkunç altın tonlarda üst üste binmiş görüntülerden oluşan bir yelpazeydi. Ama kapılar açıldığında ve ışık çıktığında o saf bir ışıktı. Mortarion rahatsızlıkla nefesini kesti ve Guilliman küçük bir umut hissetti. Hatırladı, yeniden yaşadı. Babasının ne hale geldiğini görmek için içeri girmişti. Guilliman binlerce yıldır ölüydü. Terra'ya gelmek için Warp'ta öznel yıllar kaybetmişti. Sadece inanmayan gözlerin önüne serilmiş bir yıkım imparatorluğu bulmuştu. Hepsi bu kadar anına doğru ilerliyordu. Kemiklerden geçen ve ruhu yakan bir ışık, öfke vardı. Sonsuzlukları dolduran sonsuz bir ses vardı. Korkunç majestelerini beslemek için boşaltılan pisiciklerin kelimesiz çığlıkları vardı. Tanrıların ve yarı tanrıların vizyonları vardı. Sakin ifadeli ten rengi, kahverengi bir adamın vizyonları, derilere bürünmüş, zırha bürünmüş, her renkten ve şaşırtıcı çeşitlilikte kıyafetlere bürünmüş, altın zırha bürünmüş birçok yüzü vardı. Hepsi gururlu, hepsi ihanete uğramış. İçinde ilk naip Malcador'u gördü, kardeşlerini gördü. On binlerce yıllık varoluşundan gelen bir milyon fikir ona çarptı. Rastgele döngüsel düşünce zincirleri, saplantılar, tahminler ve korkular. Pek çok ses, hepsi aynı anda, hepsi farklı, hiçbiri tutarlı değil. Korkunç amaçlı makinelerle dolu devasa ölçekte tozlu bir oda gördü. Yaşayanlar bu canavarca şeyi sürdürmek için birbiri ardına ölüyordu. Merkez kırık hayalleri tozuyla örtülmüş altın bir makineydi. İçinde tüm yaşamı gitmiş, kuru kafalı bir ceset oturuyordu. Ama sonra görüntü titredi ve sonsuz bir güce sahip bir kral gördü. Tahtında bir süre dinlenip düşünüyordu. Sadece tebaasından bir süreliğine kaybolmuştu ve meditasyonunu bitirdiğinde kalkacak ve adil bir şekilde hüküm sürecekti.
Yorulmuş babası olabilecek bir adam gördü. Ona duymadığı ciddi öğütler veriyordu. Ona ne yapması gerektiğini söylüyordu. Görüşü tekrar değişti ve kaosun büyük güçleriyle rekabet edebilecek kötü bir güç gördü. Üzüntü, zafer, başarısızlık, kayıp potansiyeli gördü. Tüm yüzler arasında tek bir yüz yoktu, tek bir ses yoktu ama bir koro, kakofoni vardı. İmparatorun varlığı ruhuna bir çekiç darbesi gibiydi. Muazzam bir varlık temizliğiydi. Önünde duramazdı ve diz çöktü. Valoris ise hiçbir şey olmamış gibi yanında sessizce oturuyordu. Bir ceset kralın sarayının tozundaydı. Tüm çağların görkemli imparatorluğunun önündeydi. Baba dedi. Ve o kelimeyi söylediğinde onu son kez kastederek söylemişti. Baba, geri döndüm. Guilliman kendini ışık sütununa, ruhların çığlıklarına, boş gözlü kuru kafaya, duygusuz tanrıya, yaşlı adama, dünün kurtarıcısına bakmaya zorladı. Ne yapmalıyım, bana yardım et. Baba, onları kurtarmama yardım et. Şimdiki zamanda geçmişte Mortarion'un kelimesiz varlığının yanında hissetti ve düşmüş kardeşinin dehşetini hissetti. İnsanların imparatoruna baktı ve görme ve göremedi. Çok fazla, çok parlak, çok güçlü. Önündeki varlığın gerçek dışılığı onun derinliklerinde sersemletti. Yüzlerce farklı izlenim, hepsi yanlış, hepsi doğru zihninde yarışıyordu. Daha önce babasının nasıl göründüğünü hatırlayamıyordu Roboute Guilliman. Hiçbir şeyi unutamazdı ve sonra o şey, o korkunç dehşet verici şey, taht onu gördü. Oğlum dedi, on üç dedi, Ultramar Lord'u, kurtarıcı, umut, başarısızlık, hayal kırıklığı, yalancı, hırsız, hain, Guilliman. Bütün bunları aynı anda duydu. Hiçbirini duymadı. İmparator konuştu ve konuşmadı. Kelimelerin fikri bile saçma görünüyordu. Kavramlar zamanın varlığının dengesine karşı korkunç bir zarardı. Roboute Guilliman öfkeli fırtına adını söyledi. Ve bu ölmekte olan bir güneşin dünyalara yağdırdığı şiddeti gibiydi. Guilliman, Guilliman, Guilliman. İsim sonsuzluğun, sonsuzluğun rüzgarlarında yankılandı. Hiç dinmedi. Asla amaçlanan bir noktaya ulaşmadı. Pek çok zihin e, duyumu Guilliman'a ulaştı. İletişim kurmaya çalışırken duyuları ihlal etti. Ama sonra pek çok zihin, bir zihin çıktı. Ham sınırsız bir güç birlikte inşa ettikleri kurtarmak için kelimesiz emirler verdi. Yaptıklarını yok etmek için, kardeşlerini kurtarmak, onları öldürmek için çelişkili dürtüler, hepsine itaat etmek imkansız, hepsi aynı, hepsi farklı. Bütün bunları yaparsa, hepsini yaparsa ya da hiçbirini yapmazsa olacakların sonuçları olan pek çok korkunç gelecek zihninde yarıştı. Baba diye bağırdı, düşünceleri ona çarptı. Bir oğul, bir oğul değil, bir şey, bir isim, bir isim değil, bir numara, bir araç, bir ürün.
Harabe halinde büyük bir plan, gerçekleşmiş bir hırs, bilgi, çok fazla bilgi Guilliman'ın içinden aktı. Yıldızlar, galaksiler, tüm evrenler, zamandan daha eski ırklar, gerçek olamayacak kadar korkunç şeyler, tam hızla akan fırtına, kötü topraklarda bıçak sırtı oyuklar açması gibi varlığını aşındırıyordu. Lütfen baba diye yalvardı. Baba değil, şey, şey zihinler, apoteosis, zafer, yenilgi, seç dedi. Kader, gelecek, geçmiş, yenilenme, umutsuzluk, çürüme. Ve sonra büyük bir iradenin kendini zorlaması gibi odaklanma oldu. Son kez değil ama neredeyse son kez. Gücün tükenmesinin hissi. Bir, bir son hissi. Uzakta korkunç odadaki her şeyi destekleyen ölen pisiciklerin çığlıklarının yükselmesi ve yoğunlaşmasıyla birlikte gizemli makinelerin inlediğini ve ciyakladığını duydu. Guilliman, sesler üst üste bindi. Birbirine karıştı. Neredeyse tek bir ses oldu. Guilliman çok şey görmüş, üzgün bir yüzün ve zar zor katlanabildiği, katlanabileceği bir yükün geçici bir anısını yaşadı. Guilliman, beni dinle. Son sadık oğlum, gururum, en büyük zaferim. Bu kelimeler onu Mortarion'un zehrinden, başarısızlığın acısından daha kötü yaktı. Tamamen yalan değillerdi. Bundan daha kötüydü. Koşulluyorlardı. Son aracım, son umudum. Son güç çekilmesi, ölmekte olan bir nefes gibi verilen bir düşünce. Guilliman. Guilliman'a zihni patlamış gibi geldi. Kör edici bir parıltı oldu. Kral, ceset ve yaşlı adam üst üste bindi ve birbirlerine karıştı. Ölü ve diri, ilahi ölümlü, hepsi onu yargıladı. Guilliman taht odasında sendeledi. Valoris bir an imparatorun ışığını kalbinde hissetti. Tereddütsüz baktı ve sonra döndü, onu takip etti. Günler sonra ortaya çıktılar ancak sadece saniyeler geçmişti. Guilliman'a olan hiçbir şeyden emin değildi. Daha sonra sorulduğunda Valorus sadece ışık gördüğünü ve hiçbir şey duymadığını ve imparatorun altın tahta oturduğunu binlerce yıl sonra kimseden hiçbir şey e, duyulmadığını söyledi. Ancak Guilliman'ın sanki derin bir sohbetteymiş gibi konuştuğunu gördüğünü, Valorus koşullarında duymasa da Guilliman'a sakin ve kararlı göründüğünü söyledi. Onu düşerken ya da yalvarırken görmemişti. Her hatırladığında farklıydı. Hiçbiri gerçek miydi bilmiyordu. Asla bilemeyecekti. O an ait olduğu geçmişe geri döndü. Guilliman'ın bedeni ıslak toprağa çarptı ve tekrar ölüyordu. Ruhu tutunuyordu ama Mortarion'un vebası tarafından canlı canlı yeniyordu. Adımlar başının yanında durdu. Kader zırhı göğüs zırhına bir dürtme geldi. Guilliman Mortarion'un konuştuğunu duydu ama göremiyordu ve acıdan başka hiçbir şey hissedemiyordu. Görüyor musun Guilliman? Yanlış efendiyi takip ediyorsun dedi Mortarion. O gerçekliğin dokusuna saplanmış ölü. Bir şeyin etrafını saran irin dolu bir çıban, bir diken ya da bir şarapnel parçası gibi. İyileşmesi için çıkarılması gerekiyor. Şimdi anlıyor musun takip ettiğin şeyin ne olduğunu?